Kütahya UMKE birimleri olarak Murat Dağı'nın kayak merkezi olan 1800 rakımlı Murat Dağı tesislerinde UMKE personeli olarak görev yapmaktayız. UMKE personeli bildiğiniz gibi afetlerde de çalıştığı gibi bu tür kayak merkezlerinde sosyal alanların kalabalık olduğu her yerde görev yapmaya da devam ediyoruz. Buradaki halkımızın kayak yaparkenki karşılaşmış olduğu kazalara ve yaralanmalara karşı sağlık tedbirleri için hep beraber burada gönüllü olarak Murat Dağı'nda görev yapmaktayız. Biz can sağlığı için uğraşırken jandarma personeli arkadaşımız da mal güvenliği ve sosyal güvenliği de sağlıyor. Bulunmuş olduğumuz kar motoruyla, arkasında bulunduğumuz SD ile pistin herhangi bir yerinde yaralanmaya anında müdahale ediyoruz. Kar motoruyla hastayı nakil edip gerekli tedbirleri ve tedavileri yaptıktan sonra da 112 ile sevk ediyoruz. Şimdiye kadar herhangi bir sıkıntıyla, çok büyük bir sıkıntıyla karşılaşmadık. O yüzden halkımızın da bilinçli olmasından da buradan bütün halkımıza da teşekkür ediyoruz.
Merhabalar, ismim Ramazan İnan. Öğretmenim. Kütahya Gediz, Murat Dağı Termal Turizm Kayak Merkezi'ndeyiz. Sömestr tatilinin son gününü çocuklarımızı eğlendirmek için kayak merkezinde geçirmeyi diledik. Bu imkanı bizlere sunan tüm çalışanlara, belediye personeline teşekkür ederiz. Gayet keyifli bir gün geçiriyoruz. Herkese iyi tatiller.
Merhabalar, ben Zeynep. Gediz'de psikolojik danışmanım. Gördüğünüz gibi şu an Murat Dağı'ndayız. Hem termal hem de kış turizmi açısından oldukça verimli bir yer. Tüm Kütahya il ve ilçelerini buraya bekliyoruz.
Merhabalar, ben Dilek, okul öncesi öğretmeniyim. Gediz ilçesinde ikamet etmekteyim. Bir dönemi gülerek, eğlenerek, yorularak geçirdik. Şimdi sömestr tatilinin son günündeyiz. Buraya da artık son günü değerlendirmek için çocuklarımızla, ailemizle beraber geldik. Kayak yapmaya geldik. Bize bu imkanı sunan Murat Dağı çalışanlarına, emekçilere çok teşekkür ederiz.
Merhabalar, ben Ali Ünal, Murat Dağı Termal Turizm Müdürüyüm. Murat Dağı'mızda 35 adet konaklama anlamında bungalovlarımız var. Sömestr tatilinde %100 doluluğa ulaştık. Vatandaşlarımız, misafirlerimiz keyifli vakit geçirdiklerini düşünüyoruz. Murat Dağı Kayak Merkezimizde etkili yağış olmadığı için kayak pistlerimizi açamadık. Bu anlamda çocuklarımızın eğlenebilmesi için kızak pistimizi uygun hale getirebildik. Şu an doluluk anlamında ekstra bir seviyeye ulaştık. 15 tatil boyunca aşırı bir yoğunluğumuz vardı. Umarım çocuklarımız keyifle eğlendirebilmişizdir. Yine her zaman tüm misafirlerimizi ve çocuklarımızı buraya bekliyoruz.